Herkese merhaba. Bu videomuzda kalıplama aşamalarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu aşamada itici pimlerimizi eklemeyi öğreneceğiz. Yine projemizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi kalıp seti oluşturmuştuk en son. Evet, gördüğünüz gibi kalıp seti karşımızda. İticileri eklemeyi Ejector Designer komutundan gerçekleştiriyoruz. Burada da bir sürü seçeneğimiz var. İtici ekleme, iticileri düzenleme, taşıma, kesme, silme gibi bir sürü seçeneğimiz var. Biz Add Ejector diyerek itici ekleme seçeneğine tıklıyoruz. Hemen görünüş olarak karşımıza iki tane seçenek gelecek. Bunlar iticileri istersek kalıp üzerinden verebiliyoruz ya da numune üzerinden verebiliyoruz. Biz bu aşamada numune üzerinden vereceğiz ki numune üzerinden verdiğimiz her itici göz sayısı kadar kendini kopyalayacak. Yani ikisinin bir farkı yok. Aslında numune üzerinden vermek daha kolay. OK dediğimizde tek bir göz açılacak karşımıza. Evet, sol tarafta da itici ekleme seçenekleri karşımızda. İticimizi eklemeden önce sol tarafı biraz inceleyelim. Burada itici katalogları var. Önce görsel seçeneğimizi açalım. Gördüğünüz gibi bütün veriler gösteriliyor. Katalogdan istediğimiz itici türünü seçebiliriz. Gördüğünüz gibi farklı itici türlerimiz var. Bunlar piyasada kullanılan standart itici türleri. Biz D M E kataloğundan tercih yapacağız bu sefer. Birim olarak metrik seçiyoruz yine. Ejektör tipi yine buradan görebiliriz. A, B, C. Farklı tipte iticiler var. Biz A seçeneğini seçiyoruz. Yani bu sizin itici kullanım aşamasında kendi seçeneğiniz. K olarak şu an bir şey belirlemiyoruz. K'de açıklamak gerekirse iticinin üzerinde eğer bir form varsa iticinin dönmemesi gerekiyor enjeksiyon aşamasında. Bunun için kenarda bir kırma işlemi gerçekleştiriyor. Bunu iticileri ekledikten sonra ayrıca anlatacağım.
İtici yarıçapları, uzunlukları gibi seçenekler var. Burada parametreleri, standartları değiştirmek istiyorsak kendi ölçülerimizi girebiliyoruz. Burada da noktaları ekleme seçeneği var. Şu an iticiyi koyacağımız yerlerde bir nokta yok. Bu yüzden nokta yarat seçeneğine tıklıyoruz. Burada bitmap penceresini kapatıyoruz. Nokta yarat dediğimizde şuraya bir itici koymak istiyoruz örneğin. Bunların tabi koordinatlarını girerek de verebiliriz. Buraya da bir tane koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Karşısına bir tane daha. Ve son olarak bunun herhangi birini seçiyoruz. Center dediğimizde orta noktayı kendi otomatik olarak seçiyor. Ortaya da bir tane büyük bir itici koymayı planlıyoruz. Noktalarımızı oluşturduk. Cancel diyoruz. Ve iki itici türü farklı olduğu için önce ince iticileri seçeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen iticileri yerine yerleştirdi. Buradan bakacak olursak gördüğünüz gibi kalıp mesafesi kadar itici boylarını kendi ayarlıyor. Tabii biz buna yarıçapını değiştireceğiz. dört yapabiliriz. Bu yine kalıp türümüze bağlı. Örnek olarak dört yapıyoruz. Ve iticilerimizi ekliyoruz. Burada yine bizim yapmamız gereken tek şey beklemek. İticileri kendi oluşturup yerine yerleştirecek. Teker teker yerlerine yerleşiyor şu an. Evet, iticiler yerlerine yerleşti gördüğünüz gibi. Şimdi ortadaki itici için farklı türde bir itici kullanacağız. Daha kalın bir itici tercih edeceğiz. Burada tekrar numuneden gideceğiz. Yine sol tarafta kataloğumuz açıldı. Yine metrik, tipa, K kullanmayacağız. Bu sefer yarıçapını on yapacağız. Noktamızı seçiyoruz. Yine onaylıyoruz.
Evet, iticimizi ekledi. Şu an tek gözle bulunan iticileri görebiliyoruz. Fakat aşağıdan kalıba geçtiğimizde gördüğünüz gibi hepsine eklendiğini görüyoruz. Tekrar gözümüze dönüyoruz. Şimdi Key aşamasını anlatacağım. Dediğim gibi şu an iticilerin bulunduğu yüzeyler düz olduğu için kalıp içindeki titreşimden dolayı iticilerin dönmesi bir sorun oluşturmayacak. Fakat eğik yüzey ya da üzerinde bir yazı, şekil bulunan bir yeri itmesi isteniyorsa iticinin dönmemesi gerekiyor. Bu yüzden de alt tarafta bir kesme işlemi yaparak bunların dönmemesini sağlayacağız. Ejector Design'dan bu sefer Modify, Modify Ejectors seçeneğine tıklıyoruz. Keseceğimiz pimleri seçiyoruz. İşte yani bu kalıptan dönmesi gereken, dönmemesi gereken bir pim olmadığı için yani hepsini seçebiliriz. Yani görsel olarak görmek istiyoruz. No key yerine slot key ya da rect key, ikisinden birini seçebiliyoruz tercihimize bağlı olarak. OK dediğimizde kesme işlemlerini otomatik gerçekleştiriyor. İticilerimizin arka kafaları bu şekilde kesildiğinde yerine takılma işleminden sonra bir oynama söz konusu olmayacak. Çünkü yuvarlak bir hacme sahip olmadığı için dönemeyecekler. Gördüğünüz gibi iticiler kesilmiş durumda. Son olarak iticilerimizi yüzeye kadar kesmemiz gerekiyor. Bu komut için de trim ejector'ü kullanıyoruz. Bütün pimler mi yoksa birkaç pim mi seçeneğinden bütün pimleri seçiyoruz. Çünkü aynı parça üzerinde. Yüzeye kadar mı, parçaya kadar mı ya da parça yüzeyine kadar mı seçeneklerinden parça yüzeyine kadar olanı seçiyoruz. Çünkü itici parça yüzeyinden olacak. Herhangi bir ilerleme, yani yüzeyden yukarı doğru bir artış olsun mu ya da aşağı doğru bir artış olsun mu gibi seçenekler var. Biz sıfır olmasını istediğimiz için direkt kesim işlemine geçiyoruz. Trim dediğimizde bu sefer de boylar kısaltma işlemlerine başlıyor.
Evet, gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. İtici pimlerimizin boyu kısaldı. Bunu kalıpta da görebiliriz. Herhangi bir uzantı yok. Daha net görmek için View Manager komutundan Show Hide yani gizle göster seçeneğini kullanıyoruz. Movable Half ya da Fixed Half yani hareketli hareketsiz kalıp plakalarını gösterip gizleyebiliyoruz. Biz şu an Fixed yani sabit plakayı kaldıracağız üstten. Ve Core Cavity erkek dişi lokmaları da kaldırma seçeneğimiz var. Erkek lokmaları da kaldırıyoruz. Product'ı da kaldırdığımızda gördüğünüz gibi sadece iticileri görebiliyoruz şu an yerlerini. Herhangi bir sıkıntı yok. İticiler normal. Tekrar yerlerine koyuyoruz. Kapatıyoruz. Böylece itici tasarımımızı tamamlamış olduk. İşlemlerimize devam etmemiz için projemizi kaydediyoruz. İtici tasarlamak normalde daha zor olmasına karşın imold ile bu işlem birkaç dakikamızı aldı. Projemizi de kaydettik. Projemizi kapatabiliriz bir sonraki işlemlere başlamak için. Bu videomuzda itici tasarımlarını öğrendik. Artık bir sonraki videomuzda kalıbımıza devam edeceğiz. Projemiz kapanacak. Evet, projemiz kapandı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.